Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken birler basamağı 1, 2, 3, 4 olan sayıları bir önceki onluğa yuvarlarız. Birler basamağı 5, 6, 7, 8, 9 olan sayıları ise bir sonraki onluğa yuvarlarız. Şimdi bunu örneklerle inceleyelim. 46'nın hangi onluğa yakın olduğunu bulalım. Önce 46'nın hangi onluklar arasında olduğunu bilmemiz gerekir. 46, 40 ve 50 arasında bir sayıdır. 46'nın birler basamağında 6 rakamı vardır. 5'ten büyük olduğu için 46'yı bir sonraki onluğa, yani büyük olan onluğa yuvarlarız. 46, 50'ye daha yakın bir sayıdır. 25 hangi onluğa daha yakındır? 25, 20 ve 30 arasında bir sayıdır. Birler basamağında 5 vardır. Birler basamağı 5 ve daha büyük olan sayıları büyük olan onluğa, yani bir sonraki onluğa yuvarlarız. 25, 30'a daha yakın bir sayıdır. 54'ü en yakın onluğa yuvarlayalım. 54, 50 ve 60 arasında bir sayıdır. Birler basamağında 4 vardır. 4, 5'ten küçük bir sayıdır. Birler basamağı 5'ten küçük olan sayıları bir önceki onluğa, yani küçük olan onluğa yuvarlarız. 54, 50'ye daha yakın bir sayıdır. Şimdi verilen sayıları en yakın onluğa yuvarlayalım.